Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola
Ah!
Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
Alo.
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Kardeşim zırh mı istiyorsun?
Ben zırh istiyorum ya.
Ne kadar istiyorsun? Ne yazar şey yapacaksın?
Kaça satıyorsun?
Sen ne diyorsun kardeş? İlk başta az ticaretten sen çıkacaksın.
50 tane kaç para yapıyor?
Kaç para yapıyor?
Kaçtan satıyorsun işte ona göre.
Kaç?
Ben sana kaç para?
75 lira vereceksin.
Sen bana 75 lira versene abi.
Niye vereceğim ben sana 75?
Ben sana kaç para vereceğim?
75 ver. Ya baba biz sen ama bekle sen.
Yok yok, kaç para vereceğim sana?
Kaçtan satıyor işte, sen söyleyeceksin kardeş, fiyatı sen vereceksin.
Ha, 30, 35, 40 fark etmiyor.
Ananı sikim ölüyorum. 35 bin bir tanesine, doğru mu?
35, 40 fark etmiyor.
Tam neredesin, konum at geliyorum.
Paket garajdayım.
Tam konum at, konum.
Kaç tane var?
Konum at lan! Ne yapıyorsun lan? Kırık. Kardeşim Ne sana dedim dostum.
Bana mı dedin dostum?
Film mi oynuyor hadi.
He?
Anam! Abi! Abi kurban olayım. Babacım bak tekme gerek yok bunlara ya. Abi ne oluyor ya?
Niye böyle diyorsun bana?
Sen niye böyle tipine bak oğlum.
Beni maymundan beter etti. Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum.
Sen niye böyle gözüküyorsun?
Oğlum seni burada tekme tokat döverim.
Hayırdır?
Lan yiyorsun
Bir tane bana
Oğlum bak bana. İn şu arabadan. İn.
Bu ne koduma piçi, gel buraya. Bu kim?
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya, kaçma.
Bu kim? Volkan bu mu? Volkan sen misin lan?
Ben Volkan değilim.
Sikerim Volkan oğlum. Volkan kim?
Ben şunu söyler şunu bilirim. Hiçbir insana önyargılı davranmadım. Nereden gelip nereye gitti, kaç yaşında
Hayırdır lan? Gel lan buraya. Şşş.
Ne?
Sokarım Volkan'a oğlum. Çağır lan Volkan. Ya arkadaş nerede bu millet ya?
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi.
Ana adama bak.
Abi ya.